Merhaba, Habermatik kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz, her gün dünyayı ciddiye alan yeterince insan var. Bizse biraz gülümseyerek anlatıyoruz. Abone olun çünkü burada haber kadar insanlık da konuşuluyor. Hadi bakalım çayınızı alın, arkanıza yaslanın, haberlerimize geçelim. Gündeme tam olarak dalmadan önce bizim formatımızı hızlıca bir hatırlayalım. Habermatik'te her konuyu en net ve en hızlı şekilde anlamanız için kendimize özgü bir yapı kullanıyoruz. Biz burada her haberi dört basit adımda sunuyoruz. Önce konuyu çerçeveleyen kategori, ardından olayı öne çıkaran başlık, sonra konunun özünü veren özet ve en sonunda da olayı derinlemesine inceleyen o kritik yorum. İşte bu kadar basit ve net. Hazırsanız başlıyoruz. Gündemimizin ilk sırasında uluslararası diplomasiyi çok yakından ilgilendiren oldukça kritik bir ziyaret var. Dünya. Ankara'da kritik zirve, Zelenski'nin sürpriz Türkiye ziyareti ve Erdoğan'la görüşmelerin perde arkası. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy, Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Masadaki ana konular Rusya-Ukrayna Savaşı, Tahıl Koridoru Anlaşması ve esir takasıydı. Ziyaretin zamanlamasının bölgesel diplomasi açısından kritik olduğu özellikle belirtildi. Bu ziyaret açıkçası Türkiye'nin arabuluculuk rolünü pekiştirme çabasından başka bir şey değil. Ancak Ankara'nın Ukrayna ve Rusya arasındaki denge politikası gerçekten çok zorlu bir diplomatik ipte yürümeyi gerektiriyor. Bu ziyaretin somut sonuçlar doğurup doğurmayacağı ise Türk dış politikasının önündeki en önemli testlerden biri olmaya devam ediyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Türkiye. İki saatlik tarihi adım, T B M M tutanaklarında Kürtçe ifadeler ve sansür tartışması. DEM Partili vekillerin kullandığı Kürtçe ifadeler tarihte ilk kez meclis tutanaklarına kaydedildi. Ancak bu durum sadece iki saat sürdü. Bu sürenin sonunda Kürtçe ifadeler tutanaklardan çıkarılarak yerlerine tırnak içinde üç nokta konuldu. Bu olay, Türkiye'de Kürt dili ve kimliği üzerindeki siyasi baskının nedenle devam ettiğini acı bir şekilde gösteriyor. Bir meclisin kendi resmi kayıtlarında bir dili sansürlemesi, kelimenin tam anlamıyla demokratik bir ayıptır ve Kürt halkının dil haklarına yapılmış bir saygısızlıktır. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Kürt coğrafyası. Bayrağa saygısızlık, Irak askerinin Kürdistan bayrağını parçalaması ve Erbil-Bağdat gerilimi. Bir Irak askeri, Hurmutu ilçesinde Kürdistan bayrağını bıçakla parçalarken görüntülendi. Bu eylem, beklendiği gibi Kürdistan bölgesinde çok geniş çaplı bir öfkeye neden oldu. Irak Güvenlik Medya Ağı ise olayın soruşturulacağını belirtti. Bu tür olaylar Erbil ve Bağdat arasındaki o zaten hassas olan ilişkileri daha da geriyor. Merkezi hükümetin bu tür provokasyonlara karşı net ve kararlı bir tavır alamaması, Kürt halkının Irak devleti içindeki konumuna dair endişelerini giderek artırıyor.
Evet, gündemdeki önemli gelişmeleri aktardık. Şimdi de formatımızın son adımına, yani sizi düşünmeye davet ettiğimiz gündem sorumuza geçiyoruz. Ve işte günün sorusu, Zelenski'nin Türkiye ziyaretinin, savaşın seyrini değiştirecek somut bir sonuç üretmesinin önündeki en büyük engel sizce nedir? Seçenekler şöyle. A. Türkiye'nin hem Ukrayna hem de Rusya ile ilişkilerini dengeleme çabası. B. Tahıl koridoru anlaşmasının yeniden canlandırılması için yeterli diplomatik baskının olmaması. C. Esir takası konusunda tarafların uzlaşmaya yanaşmaması veya D. Uluslararası toplumun savaşı sona erdirmek için kararlı ve birleşik bir tavır sergilememesi. Cevabınızı ve tabii ki gerekçenizi yorumlarda bekliyoruz. Haberlerimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.